Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sniper e, bilmem ne Hitman Hitman bir şey ismi var oynuyoruz. Oyunda biz bir suikastçıyız bak. dört beş el oynadım dedim nasıl bir şeydir. Yani idare eder oynarız seviniriz falan filan. Sniper'ız böyle binanın tepesinden ateş ediyoruz böyle tiu diye adam vurmaya çalışıyoruz.
Ne bu sözü?
Bak buradaki görevimiz ne? yirmi saniye içinde dört kişiyi patlayıcıyla öldür. Öldür Baltar Cabasso. Bak Baltar Cabasso dediği bu herhalde. Bu arada oyun paralıydı. Bana küfür etmeyin.
Küfretme işte.
Şey yaptım ben hileli indirdim. Daha doğrusu ben oyunu A P K olarak indirdim. Sonra bir baktım böyle e, para hilesi varmış oyunda. Neyse dedim bir şey olmaz. Şimdi Baltazar. yirmi saniye içinde dört kişiyi patla patlayıcı dediği şu. Şunu şu şekilde ateş edince bu patlayacak. Bakın. Ha, bu niye patlamadı? Seni tam götünden vurmazsam şerefsizim. Gelsene buraya bak.
forty-seven, if you...
Bak ta- tam çükünden vurdum ha.
First shot registered. Target down.
Hedefimiz bu.
Operation now active.
Ama yirmi saniye içinde dört kişiyi patlayıcıyla öldürmemiz gerekiyormuş. Patlayıcıyı nereden bulabiliriz? Bak şu ne mesela? Bir de bizim özel güçlerimiz var. Bakın mesela şu. Ölümcül nişancı. Ölümcül nişan keskinliğiyle beş saniye anlık beş saniyede anlık bile vurduğunuz gibi ölüyor. Yani gecikme süresi yok. on saniye içinde bak düşmanları duvar arkasından vurmamızı ve görmemizi sağlıyor. Bu da altmış saniye içinde sınırsız mühimmat. Böyle otomatik gibi tak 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 ateş edebiliyoruz. Neyse bu görev biraz zormuş. Ben şunları böyle vurayım da. Dur bak.
Conclave target kill confirmed.
Duvar arkası. Şu şekilde duvar arkası vurabiliyormuşum. Bakayım başka kimi vurabiliyoruz. Bak, bak mesela deneyeyim bir tane. Şu da yavaşlatmaymış. Şunu mesela vurabilir miyim? Uf! Bak Baltazar'ı öldürdüm ama şu yirmi saniye içinde dört kişiyi patlayıcıyla öldüremediğim için görev iptal oldu.
Good hit, forty-seven. Rendezvous at the agreed waypoint.
Şimdi yeniden başlıyorum. Ben yeni bir görevde başlayalım. Bu bayağı zor. Bakın şurada görevi atla var. yüz on iki bin dolar. Bende yüz otuz milyon varmış. Nasıl topladıysam artık. Aa, aa, kesin hile değil.
Kesin hile.
Neyse görevi atlayalım. Beleş para. Bak rütbemiz de arttı beleş yere. İstihbarat seviyemiz dört. Marcus Kraug. Tamammış. Şimdi minimum zoom. Şimdi hiç zoom yapmadan dört korumayı kafadan vurmamız gerekiyor. Bir de e, Bazier Ronofamazarski'yi vurmamız gerekiyormuş. Tamam şimdi bak dürbünü açtığımızda şu şekilde yakınlaştırıyoruz. Ama şöyle minimum zoom kafadan vurmamız için sabit dur. Şu duvar arkasını açayım. Tamam. Şimdi şöyle yavaşlatmayı kullandım.
forty-seven, if your approach is too aggressive, you risk triggering a high alert.
Kafadan mı vurdum bir dakika?
At this cold barrel zero shot registered, forty-seven. Barrel temperature nominal.
Kafadan vurmamışım.
Operation is live.
Bir dakika geliyor. Evet geldim arkadaşlar. Ufacık minnacık bir işim vardı. Neyse terbiyesizlik etmeyelim, oyunumuza dönelim. Bak korumaları görmem gerekiyor. Bir dakika, nerede koruma? Ha bir tane burada bak şu. Size taktik vereyim mi? Şu şekilde yakınlaştırdıktan sonra böyle kafa uzaklaştırın. Neyse boş verin siz taktik maktik. Beni dinlemeyin. Siz benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Neyse şimdi bak yavaşlatmayı kullandım. Hadi hadi. Amına kodumun topu. Bak kafadan vuruş bir. Kim bu haber vermeye giden? E ben senin o amını sikeyim orospu çocuğu. Ölüm ecelini imzaladım bak. Ölüm eceli. Yerinde dur tamam, yerinde dur. Yerinde dur. Kimseye haber verme, sana bir şey yapmış.
forty-seven, those are civilians.
Seninle işim yok zaten bak.
You are not cleared for collateral damage.
Şu da ayrı, ayrı bir bok.
Keep it clean.
Hii. Duvar arkası öldürdüm. Vallahi duvar arkası öldürdüm.
Precise point of impact. Kill confirmed.
Tamam iki korumaya da iki koruma daha öldürmemiz gerekiyor. Şimdi onları nereden bulacağız? Dur bakalım. Başta bir tane meraklı melahat var. Tamam. Böyle meraklanmış direkt koşuyor. Bak bir tane de koruma da burada. Bu koruma mı? Bak bu koruma şu an, tamam. Bak şu şekilde onu da kafadan mı vurdum, vurmadım. Tam bu da kafadan öldü. Bak şurada haber veriyor. Haber vermeden öldürdüm kafadan. Tamam. Bak şu, şu an hedefimiz kaçıyor. Vay kıyamam sana, yazıktır ya. Şöyle hareket halindeyken kafadan vurur muyum?
More objectives are incoming, forty-seven.
Of.
We'll discuss once you've removed the mark.
Dur. Seni böyle ac- acı vererek öldüreceğim böyle yavaş yavaş. İlk başta seni topal yapayım. Ya bunda canı yokmuş amına koyayım.
Flawless as usual. The client will be pleased with your
Ayağına sıktım öldü direkt. Evet adamım bak. Düşman öldürme. Toplam sekiz yüz seksen dört bin puan aldık. Görev başarılı. Minimum zoom'la dört korumayı kafadan vurduk. Baziyarski'yi kafadan vurduk. Aç. Daha doğrusu götten vurdum, direkt öldü o. Uf! Ödüller. Şimdi yeni görevimiz neymiş ona bakalım. Bu arada kulaklığım harbiden güzel de. Hani şu gereksiz. Benim mikrofon burada. Bak mikrofona yakınlaşıyorum bak. Benim mikrofonum bu. Böyle bağlamışım oraya, duruyor orada. Yeni görevimizde bir milyon üç yüz bin. Oha ebesinin ama amına.
Bıktık ya.
Şimdi şunu alabiliyor muyuz? Bir dakika. Nasıl olsa sınırsız paramız var yani değil mi? Nereden geldiyse artık onu sormayın. Üzümünü yiyin, bağını sormayın. Bunun özellikleri neymiş?
İletişim kilidi. beş saniye boyunca düşmanların cihazlarını kilitler. Yani biz bir korumayı vurduktan sonra öbür koruma bunu görünce böyle haber veremiyormuş. Bu. Patlayıcı mermiler yedi saniye. Bak şu bizim işimize yarar. O yüzden e, silahı önerdi bize. Şurada nefes tutma süresini otuz saniye arttırıyormuş. Bir patlamada iki hedef öldür. Şimdi mesela ben şu şekilde ateş edersem ikisi de öldü mü?
First shot registered.
Evet.
Target down. Operation now active. One less Viper in the nest, forty-seven.
Bak nereye kaçıyor? Nerede o meraklı?
Target removed.
Hı. Ne sikime koşuyorsa oğlum öleceksin zaten. Bari saklan. Ya bak sen, seninle bir işim yok. Yeter ki birisine haber verme. Bu ek, ek koruma çağırıyormuş bu. Bak, iletişim cihazını kilitledim. Kafadan vurdum. Bak şu haber vermeye gidiyor, tamam mı? Şu var ya şu, şu kız. Hii, amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Ekip gelecek. Amına koyayım. Son an, son anda sonra bak şurada. Bak şu haber ve haber vermeye gidenler var ya, sırf bunlar yüzünden. Amına koyayım, sürekli bir bir yerden bir şey geliyor. Dur. Dur dur, ne oluyor la? Bak şu patlayıcı mermiyle şu ikisini de vurdum.
Civilian casualties are not part of this contract, forty-seven. Live targets only.
Niye ölmüyor? Bak ikisi de aynı anda öldü, kabul etmedi. Bak şu da haber veriyor. Tüh!
Watch your vectoring, forty-seven. That was too close for comfort.
Sana geleceğiz, bekle sen. Bu ne yapıyor burada? Üç kişiyi öldürdüm.
Confirming kill on high-profile target.
Niye kabul etmiyorsun sen bunu? Ya ne yapayım amına koyayım? on kişi aynı anda mı öldüreyim?
One less Viper in the nest, forty-seven.
Bu patlama değil mi?
Target removed.
Patlama dediği şu mu? Şu mu? Ya sen siktir git amına koyayım ya. Bak buna mı güveniyorsun? Buna mı güveniyorsun? Ben sen, seni de öldürürüm ha. Gelip buna mı güveniyorsun yani?
Confirming kill on high-profile target.
Kaç canını kurtar amına koyayım. Seninle işim yok. Boş yere intihar ediyorsunuz ya.
Abi kadın doğru söylüyor.
Ya sen siktir git. Ya ben bu görevi de beğenmedim.
Contract complete, Agent forty-seven.
Şunu da vuruyorum.
Starting extraction procedure.
Sırf sikimin keyfine. Bir de şunu da patlatıyorum bir dakika. Kim kim olduğumu bileceksiniz. Neyse bu görevi atlayalım arkadaşlar. Ben patlatıyorum, kabul etmiyor yani, uğraşamam şey. Görevi atla. Tespit edilmeden bir beş x halinde öldür. İlk dakikada. Öldür. Doktor Ralby Asbrook. Oğlum bu O E'nin oğluna benzemiyor mu?
Bak yemin ediyorum bu O E'nin oğlunun aynısı. Böyle bir tane küpe taksın tamam. Şimdi bizim ha şimdi ilk birinci dakikadan itibaren beş kişiyi öldürmemiz gerekiyormuş seri halinde.
Cold barrel zero shot registered forty-seven.
Combo halinde. Şu alt kısımda da birisi vardı.
Barrel temperature nominal. Operation is live.
Tespit edildi yazısı gelmeyecek anlayacağız gibi. üç. üç.
Target is moving, forty-seven.
Şöyle şunu da patlatalım, birisi gelsin.
Observe their line of drift.
Bak şüpheli.
Execute when ready.
Ama tespit edilemedi hala bak. Şüpheli. Bak tespit edildi yazıyor ya. Tüh. bir. bir. iki. Yine tespit edildi.
forty-seven, killing civilians is not endorsed by the I C A.
Tespit edilmememiz gerekiyor arkadaşlar.
Desist immediately.
Bakın farkında olmayacaklar. beş kişiyi aynı anda öldüreceğiz ama bunlar tespit edilmedi. Dur bakayım. bir.
forty-seven, those are civilians. You are not cleared for collateral damage.
iki. Yo, yine tespit edildi.
Keep it clean.
Bak bu, bu görev bozuldu, yeniden başlayalım.
Dead on accuracy, forty-seven.
Bir dakika zaman geçti. Yeniden başlat. Şimdi sessiz sakin. Görevi sessiz ve derinden halledelim. Bak o E'nin oğlunu görüyor musun? Şimdi şöyle bunu öldürdük.
First shot registered.
Şimdi şu an meraklı bu ne olduğunu merak ediyor.
Target down. Operation now active.
Daha hiç götü kaldırmadan öldürdüm. İki kişi gitti. Üç kişi daha vurmamız gerekiyor. Bak şimdi. Üç. Şunu da şuradan öldürüyorum. Dört. Kimse hiçbir şeyin farkında değil. Bak şunu da öldürüyorum ve beş.
Civilian casualties are not part of this contract, forty-seven.
Tam beş x.
Live targets only.
O E'nin oğlu gelmiş ama.
They're getting away, forty-seven.
Ya tüh. Tüh amına koyayım tüh.
Execute and exfiltrate immediately.
Alarmı etkinleştirdiler. beş tane içinde tahliye olması gerekiyor. Bak görüyor musun? Bak hepsi böyle bir kaçış içerisinde. Kaybettik amına koyayım. Ya bu oyun çok karışık oğlum. Bizi suikasta gönderseler ben kendi kendimi öldürürüm. Bunları öldüremem ha. Neyse arkadaşlar, o E'nin oğlunu öldüremedik ama bir sonraki bölümde belki öldürebilirim. Ee, bu bölüm bu kadar da hani beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.